Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Erhamer Rahimin. Bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın. Sana hamdolsun. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. Sana hamdolsun. Gazi şehre o muhteşem mabedin konulmasını da bize nasip ettin. Sana hamdolsun. Ya Erhamer Rahimin. Peygamber gönderdin, kitap indirdin, çimen yaprağından güneş sistemine, karınca midesinden fezaların trafiğine kadar her yerde, her şeyde varlığına, birliğine milyarla delil koydun. Ama biz seni hakkıyla bilemedik, sana hakkıyla şükredemedik, sana hakkıyla kulluk edemedik. Elimiz boş, yüzümüz kara. İnna Allah yağfiru zunube cemi'a. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Allah dileyince bütün günahları bağışlar. Günah işlemekte ileri giden kullarıma söyle, ey peygamber, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler. Beyanından dolayı ümit var olduk. Kapına geldik, el açtık, boyun büktük. Elimizi boş çevirme ya Rab. Adem aleyhisselamla Havva validemizin yaptıkları dua ile sana niyaz ediyoruz. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, biz nefsimize zulmettik. Sen affetmezsen, sen lütfetmezsen ebedi ziyanda kalanlardan oluruz ya Rab. Senin yolunda vücudunu nirana, evladını kurbana yatırmış, Eslemtü li Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum ben diyen İbrahim aleyhisselam vari dua ediyoruz. Ve la tuhzini yevme yub'asun yevme la yenfa'u malun ve la benun. Ya Rab, servet-ü samanın, evladu iyalin fayda vermediği günde, büyük mahkeme gününde bizi rüsvay etme ya Rab. Peygamber oğlu peygamber Yusuf aleyhisselam kölelikten devlet başkanlığına yükselmiş iken, dünya bütün ihtişamıyla ona yönelmiş iken, o da sana yönelmişti. Onun yaptığı dua ile niyaz ediyoruz. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Ya Rab, bana ilim verdin, iktidar verdin, yerleri ve gökleri yaratan Rabbim, benim dünyada da ahirette de yarım, yardımcım sensin. Şimdi senden bir şey daha istiyorum. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin. Ya Rab, beni Müslüman olarak öldür ve salih kullarınla beraber haşreyle. Ya Rab, bizi salihlerden eyle. Beratına hak kazanan bahtiyar ve mübarek kullarından eyle. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a öğrettiğin kulluk dilekçesiyle niyaz ediyoruz. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mesteda'at. E'uzu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Allah'ım, biz yoktuk, sen var ettin, varlığından haberdar ettin. Ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözü üzereyiz. Ya Rab, işlediğimiz hataları itiraf ederiz. Lütfettiğin nimetleri de itiraf ederiz. Ya Rab, günahlarımızı sen bağışla. Senden başka kim bağışlar ki Ya Rab? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Ayşe annemize öğrettiği kulluk dilekçesiyle niyaz ediyoruz. Allahümme inneke afevvün tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rab, sen aff affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Ya Rab.
Kasten, sehven işlediğimiz hatalar münasebetiyle estağfirullah, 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 bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalar dolayısıyla estağfirullah, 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 açık gizli günahlarımız dolayısıyla estağfirullah, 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 küçük büyük hatalarımız dolayısıyla estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme inni eselke imanen kamila ve yakinen sadika ve lisanen zakira ve kalben haşi'a ve rizkan vasi'a ve halalen tayyiba. Ya Rab, senden olgun bir iman, apaçık derecesinde bir bağlılık, seni seven bir gönül, seni anan bir dil, helal rızıklar diliyoruz. Lütfeyle, kerem eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, yaşayan mucize Kur'an'ı bize hayat bahş kitap olarak gönderdin. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Ey insanlar! Rabbinizden size öğüt geldi. Gönüllere şifa, ruhlara deva, müminlere hidayet ve rahmettir buyurduğun kitap ile. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا. O cennet yolcusu müminler ki ayetlerinle uyarıldıklarında duymamışlar, anlamamışlar gibi yıkıl, yıkılıp kalmazlar buyruğuna uygun şekilde bizi Kur'an ahlakıyla ahlaklandır. Kur'an-ı Mübin'i yuvamızın, yurdumuzun avizesi eyle. Ya mücibed deavat, ya mutiyel mes'ulat, dağların, taşların, kurtların, kuşların tanıdığı kutlu Nebi'yi hakkıyla tanıyıp sünnetini yaşayamadık. Bizi o kutlu Nebi'yi hakkıyla sevip, ahlakıyla ahlaklanan, sünnetiyle mütesennin, ahlakıyla mütehallik olan bahtiyarlardan eyle. Ya Rab, bizi biz eden değerlerin başında kutsal aile yuvamız gelirdi. Ailemize sancı girdi. Bu konuda senden şunları diliyoruz. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rab, bize göz nuru, gönül süruru, eş ver, evlat ver, saygıda, sevgide, huzurda, güvende, mutlulukta seni sevenlere bizi rol model eyle. Mutlu olmak isteyenler bizim aile yaşantımıza baksınlar ve ibret alsınlar. Rabbena vec'alna müslümeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslümeten lek. Ya Rab, bizi ve nesillerimizi Müslüman eyle. Rabbi ec'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rab, bizi ve evladımızı namaz kılanlardan eyle. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rab, hesap gününde beni, ana babamı, bütün müminleri bağışla. Ya Rab, gökten rahmetini, yerden bereketini daim eyle. Kuraklık, kıtlık, terör, deprem gibi afet ve musibetlerle bu mübarek milleti muahaze etme ya Rab. Kaderde, kederde, acıda, tatlıda, etle tırnak, ruhla beden gibi yüzyıllardan beri bir ve beraber olmuş, kardeşçe yaşamış bu milleti birlikte, dirlikte daim eyle. Bu konuda öğrettiğin dua ile niyaz ediyoruz. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rab, bizi ve bizden önce imanla ebediyete göç edenleri bağışla. Müminlere karşı gönüllerimizde kin bırakma. Sen esirgeyen, bağışlayan Mevlasın. Harim-i Kabe'n için, Habibi Ekrem'in için, kutsal değerler uğruna kan vermiş, can vermiş aziz şüheda için, Antep'i Gazi Antep haline getirebilmek için hayatlarının baharında, çiçekleri burunlarında can vermiş mübarek şüheda hatırı için Ya Rab, Kabe'yi yıkmak için gelenleri zir-u zeber etmiştin. Fecealehum keasfun me'kul. Onları güve yemiş ekin çöpü haline getirdik buyuruyorsun Ya Rab. Güçlerine güvenen firavunları Kızıldeniz'e gark etmiştin. Onlar için Hazreti Musa'nın yaptığı duayı yapıyoruz. Rabbena inneke ateyte firavune ve mele'ehu zineten ve emvalen fil hayatid dünya. Ya Rab, Firavun'a ve adamlarına servet verdin, saman verdin, güç verdin, imkan verdin. Rabbena liyudillu an sebilik. Kullarını yolundan saptırsınlar diye mi verdin? Sık bunların kalplerini, al bunların mallarını ellerinden. Ehli İslam'ı aziz ve mansur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle ya Rab.
Ya Rab, Filistin'de Kur'an yerde sürünsün mü Ya Rab? Müslüman namusu çiğnensin mi Ya Rab? Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rab, okunan Mevlid-i Şerif'ten, ezkar ve hatimlerden, ayet ayet, sure sure okunan kelamından, yapılan tilavet secdelerinden, okunan Esma-i Hüsna'dan hasıl olan sevabı altı Şubat deprem şehitlerinin, Kartalkaya şehitlerinin ve ülkemizin çeşitli yerlerinde, muhtelif tarihlerde kutsal değerler uğruna şehit olmuş mübarek insanların ruhlarına armağan eyledik. Sen vasıl eyle ya Rab. El açıp dua eden şu insanların vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk ihsan eyle. Hanelerimize huzur, gönüllerimize sürur lütfeyle. Kahraman askerlerimize, emniyet güçlerimizi sekinetinle, melekler ordunla teyit eyle ya Rab. Ya mücibed davat, çıplak geldiğimiz dünyadan kefenle giderken meleklerini eş ve yoldaş eyle. Kabirde münker nekirin suallerini asan, cevaplarına muktedir eyle. Ya eyyetühen nefsül mutmainneh, ey ayetlerimi fikir, zatımı zikir ile gönlü, ruhu doyuma ulaşan kişi, dön Rabbına. Rabbin senden razı, sen ondan razı. Gir has kullarımın arasına, gir cennetime, hitabına muhatap olacak bahtiyarlardan eyle ya Rab. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. Allah. İmamül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salat sana, selam sana ey varlığın sebebi kutlu Nebi Hazreti Muhammed Selam, salat sana, selam sana ey varlığın bir tanesi, gelmişin ve geleceğin bir tanesi, salat sana, selam sana. Salat ve selamu aleyke ya Resulallah. Salat ve selamu aleyke ya Habiballah. Salat ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.